Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda abi. Bugün sizlerle birlikte Emircan'la birlikte Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Emircan var. Hoş geldin Emircan abi.
Hoş buldum Arda.
Nasılsın, iyi misin? Neler oluyor hayatta?
İyi Arda, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar uzun bir süredir Survival serimizden gelmiyordu. Neden? Biraz da Forest oynayalım dedik, değil mi Emircan abi?
Aynen öyle Arda. Ama Survivor'da da boş durmadık değil mi?
Aynen öyle arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz?
Evet.
Dev crafting odası.
O da mı?
Evi, of, binası.
<laughs>
Arkadaşlar video dışında Emircan bana gösterdiğinde de aynı şeye düştüm ya. İkide bir düşüyorum. <laughs>
Ya bu kocaman bir bina.
Aynen.
Oo,
Şöyle gördüğünüz gibi bu kim?
Aa,
beleşe girmek yok burada.
bu da kim bu?
Vay.
Yağız nasılsın koçum?
<laughs> Niye vardı? Koçum diyor ya.
Craft odasında Yağız'ı mı craft ettin Arda, hayırdır?
Evet, onu bir bacak, iki bacak, iki kol ve bir kafadan.
Aynen. <laughs> Tövbe tövbe ya.
<laughs> İyi bakalım, hoş geldin Yağız.
Ee Yağız nasılsın?
İyiyim Arda, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Vurma bak, seni mahvederim.
Ben, ben böyle fakir kaldım ya.
Tek hamlede. Gel gel sana demir set atayım gel.
O.
Serinin ortasına girince olay öyle oluyor.
Yani hop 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 hop. Al bakalım sana demir set attım.
Tamam. Helal.
Demirden bol bir şey yok yani şimdilik.
Ee, bir dakika ben bunu ben o bura bayağı iyiymiş ya. Şu crafting odası bunu görünce zaten bayağı şey oldu. Burada gören masum bir köylü gibi oldum.
<laughs> Değil mi? Şimdi bak e, Yağız, Arda.
Efendim.
Şöyle yapalım. E, bir kürek alın.
Küreğim var. En gelişmiş.
Bak şurada şey var ya, şu nehir var ya.
Evet.
Bu nehiri böyle boydan boya açalım toprakları.
Evet.
Ben de üstten köprüyü yavaş yavaş tamamlamaya başlayayım.
Tamam.
Olur mu?
Olur. Ben kazıyorum o zaman burayı.
Bir dakika ben şimdi <laughs> biraz item almam
Tamam, sen başla.
Oha!
lazım.
Ama vallahi yeter ya. Yemin ederim vallahi yeter. Neden hep ben?
Apartmanın numara on iki.
Ne oldu Arda, nereye gittin?
Arda bu yaratıcı ismi sen buldun değil mi?
Aşağıda maden çıktı.
Madem çıktı.
Hayır, Emircan abi buldu.
Evet abi. Apartmanın numara on iki.
Şimdi o zaman burayı nasıl yapacağız aşağıda maden varsa? Hmm.
Sırası başka.
Altına toprak koyabilirsin belki.
Ya sandık odası yok mu burada? Ya ben evde bir şey gördüm mü?
Sandık odası var oğlum.
Nerede?
O şey var ya, taş yer.
Sen envanter mi istiyorsun? Gel bakalım.
He buram, tamam tamam. Bilmiyorum zaman.
Şurada var bir şeyler.
Yine bukta kaldım ya.
Ha burada var bak, demir kürek falan var.
Bir dakika.
İstediğini alabilirsin.
Tamam sallayayım tamam.
Sıkıntı yok koçum.
Emincan Baba Pro.
Bir dakika.
Evet şöyle.
Burada güçlü yay falan var. <laughs> Bunu kim yaptı ya? Söyle. Ha.
Ben niye hep burada bukta kalıyorum ya?
Şurada
Hı.
Oo.
şu odunlarımızı alalım da. Tek renk yapacağım ya köprüyü. Belki şeylerini bir ton açıktan yapabiliriz değil mi?
Olabilir.
Bacaklarını bacaklarını falan.
Hmm. Bir dakika şimdi ben be, ben heh, bunu alayım.
Şimdi nereden başlasak?
Tamam.
Ya yeter ama niye hep ben? Neden Emincan abi değil?
Abi bir şey zıplayamadım ha şurada. Ha.
Heh.
Şu güç bir yayı alayım.
Şöyle.
Bir, bir de bunu alayım. Bir dakika, ha, taş alıp yapmış oldum.
Evet.
Tamam tekrar.
Ee, oralarda kova falan varsa
Var
kova da
Burada mı?
ya, bayağı kova var.
al yanına.
Olması lazım.
Hmm, kova da al yanına da buradaki
Bir dakika madenler. Bir dakika sanırsam madenler yukarı katta. Ben bir yukarı çıkayım.
Aynen.
e, değerliler yukarıda, taşlar falan aşağıda yaz.
Ha. Tamam şu yirmi beşlik demiri ben alayım. Demir kılıç falan yapacağım ya kendime.
Yap yap.
Al al, sıkıntı yok.
Ee, bir dakika burada bunu.
Ya buktan nefret ediyorum.
Diamond'dan da yapabilirsin istersen.
Allah. Bu şey
Bu arada akşam oluyor ha.
bu biraz laglı ya bu şey. Ne, nedir adı? Kaşı, hani basınç plakalarına basınca kapı biraz uzun açılıyor.
Hey!
Evet evet, bazen yapıyor.
Bu fikir kimin de acaba?
Fikir mi?
Evet.
E, tabii ki benim.
Evet. Kastırıyorsun evini Emincan abi, yapma böyle.
<laughs>
Aa. Evet ben burayı bayağı düzledim ya.
Tamam.
Artık buraya su koyabiliriz.
Bir dakika yemek yok mu ya? Ben yine acıkmaya başladım.
Gel atayım, gel gel. Gel atayım sana. Yaz arkandayım.
Bence gelin direkt yatalım çocuklar.
Bak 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 bak.
Ama sen zenginsin. Oğlum boş kal.
Yatak var mı acaba?
Var var, bir tane fazladan var. Ama chest odasında dur. Yağız kanka sen Emincan'ın yanındaki odayı al, ben yatak alayım.
Burası da ne ki? Tamam. Şurası benim, şurası
Evet, şu, o,
Oha ne lan?
burada. Ha, burada.
orada yatak yok ama şu an.
Yün.
Dur dur almaya geldim.
Evet, ben bir dakika.
Geldim mi Arda?
Ya ben, ben alacaktım neyse.
Bir saniye. Ya, yatağı nereye koymuştun sen Emincan abi?
Şey, otel odası gibi var ya.
Hatırlamıyorum ki Arda ya.
Otel odası gibi bir yer vardı ya oraya.
Hayır oğlum, onu demiyorum ya. Yatak. Fazladan bir tane yatak yapmıştık, onu vardı diyor.
Ha.
Neyse dur, ben hemen yapayım size bir tane ya.
Evet. Etlerimiz var sonuçta yani.
Ben şurada yapıyorum, tamam.
Evet, ben yukarıda ya. O sandıklar şaşırdım.
Yağız. Şey odaya çık sen Yağız, geliyorum ben.
Ha, tamam Emcan abi geldim ben.
Ne oldu lan?
Geldim zaten. Şöyle atalım yatağını senin buraya.
Bir şey söyleyeyim mi? Yağız bende normal gözüküyor.
Hadi yatalım.
Emre abi sen bende Alex gözüküyorsun.
Allah razı olsun.
Evet çocuklar.
Klasiğimi değil.
Zız yazmış bir de. <laughs>
Efsane ya.
Balkonumuz da şekil ya.
O şey tarla ya, burayı biliyorum, bu efsane.
Şimdi
O bayağı şeker kamışı falan var. Hoş hoş.
ya sesim bir kesilip geliyor ya, onu bir düzeltebileceğim.
Siz, siz üçer çizgisiniz ha. Allah Allah. Neyse tamam. Benim sesimi duyuyorsunuz değil mi?
Allah kahretsin.
Ne oldu?
iki metreden Allah kah ödüm patlıyor ya.
Sesim geliyor mu?
Yok çok kısa.
Sesim biraz kısık geliyor. Şey, mikrofonu açabilirsin.
Lan sakın patlama. Ben bir şey demiyorum ya. Vallahi ben bir şey demiyorum.
Şimdi nasıl?
Biraz daha iyi aynen.
Tamam.
Ee, şuradan
Skype'tan mikrofon sesini açıp kapatıyorum da o ben bu tarlayı kapayım ya. <laughs> en, en sevdiğim işler bu.
ha, yetişemiyor. Ha. Şu köprüyü biraz daha şekilli şukullu yapıyorum orada.
Size ara sıra.
Sesim biraz gidip gidip geliyorsa şey yaz.
Yaz.
Hmm.
Ha? Ya bugün neler oluyor ya?
Bir şeylerin hepsi
Tuhaf tuhaf olaylar.
bir şeylerin hepsi büyümüş. Ben bunları topluyorum.
Lan lan burası ne olmuş oğlum buraya? <laughs> Arda nasıl kazmışsın burayı?
O bayağı lag ya.
Heh.
Neyse. <laughs> Ya olacak o kadar. O kadar şey var yani serverda.
Evet Arda, şu an ne yapıyorsun?
Ya Skype'tan yazıyorlar ya. Hayranlarımız yazıyor.
Hadi hadi çalışmaya devam.
Tamam.
Ha, anladım ben. Hayır ama kim oldu? <laughs> Arada düşündüğün kişi mi?
Tamam kişi sana düşün. Oğlum düşündüğün kişiyi ben nereden bileyim? Zihin mi okuyorum ben?
<laughs>
Baş harfini söyle bari de tanıyayım.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Ne yapabiliriz buraya daha başka?
Şey, eee, evet evet.
M.
<laughs> Tamam. <laughs> Anladım ben kim olduğunu.
Aa, Creeper. Takip ediyor beni. Sakın patlama.
Creeper'de fokus atarken.
Şurayı şöyle tamamen tahtadan yapalım.
Evet. Abi sen ne geldik dolaşıyoruz.
Tamam. Çit var mı bizde acaba ya?
Çit var ya. Olması lazım.
Ben görmüştüm ya. Sandık odasının olması
Yoksa da yapacağız artık. Dur bakayım.
Sen buraya ne koydun böyle?
Ne koyayım?
Lan. Ya hayır, suyun içinde odun düşmüştü. Emcam koymuşlar.
Beni attı.
Ha ben koydum ya alttan şey yapmak için.
Beni attı.
Attı mı?
Attı mı?
Aha attı beni.
Ha senin iki çizgi zaten şu an gözüküyor. Ha, neyse bir daha girsen.
Bir dakika giriyorum şu an. Arazi yükleniyor diyor. Böyle bitiyor yani.
Şuradan böyle devam.
Aa, yatak bendeymiş. Ha?
Ya Arda ya.
Arda ya yapma şöyle şeyler ya. Bu, bak boşuna üç tane ünlü üç tane tahta gitti. Çok fazla kayıp oldu.
Oğlum. Harbiden yani. <laughs>
Bir dakika. Bana bir dakika.
Bu arada Arda nasıl gidiyor aşağısı? Bu aşağısı böyle gözükmeyecek değil mi Arda?
Yok yok, dolduracağım ben orayı.
Ya Arda tadilat yapıyorlar ya.
Hmm, tamam.
Videoda olmaz.
Sıkıntı biraz. Neyse.
Kusura bakmayın.
Şunları biraz daha... Crafting odamız var değil mi bizim? Ben gidip şurada birazcık merdiven yapayım.
Yağız çekiç çakıyorlar ya hani. Yağız. Yağız tamamen gitti. Ben biraz böyle.
Evet, Yağız'ı kaybettik. <laughs>
Yağız için El Fatiha. Acaba niye gitti var ya, şu an çok merak ettim.
Ya şey ya, ses falan geliyordu ya herhalde. Aynen. Şey yazalım. Teşekkürler yazalım.
Tadilat yüzünden. <laughs>
Teşekkürler Yağız.
E su bug'lı mı ya?
<laughs> Su mu?
Ha.
Suyun bug'ı olur mu oğlum?
Olur mu olur. Galiba oyun portalının son videosunu izlemedim.
<laughs> Fazla vakit bulamıyorum ya video izlemeye Arda.
Değil mi? Render'dı, video çekmeydi falan.
Aynen, başka işlerimiz de var yani, sadece bu olsa.
Keşke. Keşke hayat sadece video çekmekle olsa.
Şöyle. Şöyle. Niye böyle durdu ya? Aşağıyı sen yapıyorsun değil mi bu arada?
Yapıyorum.
Yapmıyorsun Arda.
Yapıyorum, su almaya gittim.
Ha.
Ya Emre nasıl hemen suçluyorsun ya?
E diğer nerede nereden alıyorsun suyu oğlum?
Şimdi oradaki kaynaktan. Ha gerçi burada da var.
Ha. Her taraf kaynak burada oğlum.
Abi.
<laughs> Yağız ne yapıyor burada?
I don't know.
Yağız durduğu yerden toprak çıkartıyor.
Ha?
<laughs> Son, sondaj yapıyor galiba. <laughs>
Kim toprak koydu buraya?
Aha, Enderman geldi.
Kessene. Ender Pearl alırız.
Kaçtı.
Hadi be.
Kaçıyor.
Yine mi? Yaz yine haklı.
Evet Arda.
Ne oluyor lan?
Şimdi. Ha, buraya da merdiven koymamız lazım ama bizim ya. Şöyle şurayı düz ayak yapmak için. Ama burada taştan merdiven yaparız ya. Bizim taşımız vardı. Geçen toplamıştık onları pişirmek için ama.
Ha.
Şuradan biraz kömür alayım.
Kömürler neredeydi? Üç katta mıydı?
Kömürler kömür oldu. Aynen. Aha.
Evet, şöyle birazcık kömür alayım yanıma.
Burada niye çimen büyüyor ya?
Nerede?
Suyun içinde şey büyüyor. Toprak.
Değişik bir olaymış hakikaten. Ha, şurada. Şöyle.
Yanlış yere.
Hop. Hop.
Hop.
Aa. Lan demir kürekle vuruyor bana ya, zombiye bak.
<laughs> Demir kılıç olmadığına şükret. Selam hello.
Vallahi küt diye koydu arkadan. <laughs> Şimdi şunu da koyalım. Tarla nerede diyor. <laughs> Gel göstereyim sana, gel.
Şimdi şurayı da şey yapmam lazım. Hop.
Bu tarafta, bu tarafta bak. Bu tarafta. <laughs>
Allah Allah, demin tarlayı topluyordu halbuki ya. Hı.
Evet. Arda nasıl oldu köprü?
Bakayım tam altımda, tam kafamın üstünde şu an.
Hmm. Buna bir de ayak yapalım değil mi biz fence'ten? Fence'ten mi yapalım acaba yoksa bloktan mı yapalım?
Emre abi İngilizcen ne kadar güzel. Yarı Türkçe oyunu İngilizce yaptı adam. An Allah canını versin.
<laughs> Şöyle şuradan yapalım ya.
Neden hep ben? Neden bu işkenceyi hep ben çekmek zorundayım?
Şöyle.
Bağlantıda sıkıntı var ya.
Evet Yağız, hayalet gibisin vallahi. Bir geliyorsun bir gidiyorsun.
<laughs>
<laughs> Bir bakıyorum ortalarda geziniyor, bir bakıyorum yok. <laughs>
Evet, nasıl oldu burası Emincan abi sence? Düzledim burayı tam usulü.
Gayet güzel Arda. Bak şu arka tarafta var ama.
Neresi?
Burayı böyle genişlet. Bak şu arkam var, bak şurayı düzelt. Şu ilerisinde.
Nereye güzel?
Oğlum bana baksana.
Tamam.
Bak görüyor musun beni şu an?
Evet.
Şurası ve şu ilerisi.
Çık o zaman oradan, ben burayı fulllendireceğim. Bir, iki, üç.
Dur ben şeye bakacaktım ya. Kaçıncı blok? bir, iki, üç, dördüncü bloğa koyacağım. Ben şimdi direği koyayım, o direğin ayağından itibaren düzle Arda.
Tamam.
bir, iki, üç şuraya koyacağız. Karşısına kadar bir blok olacak suyun üstünden. Tamam, şurayı da düzleyeceğiz.
Oraya kadar düzecek miyiz?
Evet Arda.
Bakayım.
Yani şu bir blok kalacak, anladın mı? Şu karşıdaki gibi.
Tamam. Hı hı.
Ben şunu da koyayım da ne olur ne olmaz.
Bu ne köprüsü? Boğaziçi diyecek şimdi yazıyor yazı. <laughs>
Klasiko Yağız o.
Şöyle yapacağım Arda bak. Aynı şu karşısı gibi olsun.
Vallahi su beni ilerletiyor, ben kazıyorum.
Bak şu mantığı anladın mı Arda?
Hangi mantığa bakayım?
Bak şöyle. Bir blok, bir blok, bir blok, bir blok. Bak şurası da gidecek mesela. Anladın mı? Ya <laughs> burası öyle devam etsin yani.
Anlamış gibi yapayım da bari.
Yani şekilli olsun, anladın mı? Yani gördüğün zaman bir şeye benzesin. Craft köprüsü. Yazayım ben de. Yani videoda şey yapıyoruz ha. Chatleşiyoruz.
Aynen.
<laughs> Bak şu an yine yok. Bak yine burada. <laughs> Uzaklara bakıyor. <laughs> Ha, bizi duyuyor.
Ha?
Görüyor ama yazamıyor.
Aynen.
Konuşamıyor. Çok kötü bir durum olsa gerek.
<laughs> Bu bir chat, chat ne denir ona?
<laughs>
Ne oluyor lan?
Arda arkanda, arkanda mürekkep balığı var.
Biri bana vuruyor. Aa!
Aa sıkıştın. Sıkıştın sıkıştın.
Ah!
<laughs>
Ne oluyor ya?
Ya Arda ne kadar noobsun ya. Gel istiyorsan yatalım Arda, akşam oldu.
Lütfen bir saniye.
Oğlum köprünün ayağının altını niye kazıyorsun?
Ben oraya toprak doldururum, tamam sıkıntı yok.
<laughs> Gel. Yağız duyuyorsan sesimize gel.
Gel bize gel. Gel gel bize gel. Gel bize. Neyse şimdi telif yeriz falan. Bu kim lan?
<laughs>
Oğlum.
Evet.
Bu yeni bir gün, yeni bir iş günü.
Aynen öyle. Şimdi biraz daha çalışıp bu bölümü yavaş yavaş sonlandırırız zaten.
Aynen.
Gel bakalım.
Şöyle hemen hop yasını bul.
Bak köprümüz oldu değil mi şimdilik?
Ha? <laughs> Öyle oldu.
Hatta şurayı bir blok. Ne oluyor oğlum?
Ya Yağız'a, Yağız'a vurmaya çalışıyorum. Yağız diyorum niye yanmıyor? Yağız meğer dışarıdaymış, lag olmuş. Ne oluyor lan? Oğlum bak köprünün altını sabote etmeye çalışıyor. Bomba yerleştirecekti kesin buraya.
Bunlar da tek tek atışta aldın ha.
Ha. Gel bir de ben deneyeyim.
Ha. Ha?
Kıpırdama bir, gel bir.
Yine attı beni ya.
Atma atma.
Dur ya bir kıpırdama valla bir deneyeyim hadi.
At bakayım.
Kıpırdamayacaksın ama, tamam mı?
Hadi Arda. Yarısını götürdü.
Tamam.
Ama hemen gücüm doldu.
Açlığın fullse dolar canım.
Ben taşları alayım. Taşlardan merdiven yapalım. Ee, ilerisini daha sonra toparlarız. Ya şimdilik bence bu kadar yeter değil mi Arda?
Aynen ya. Video dışında ben burayı izlemiş olurum.
Ya, aynen aynen. Birazcık video dışında çalışırız şimdi. Her şeyi de böyle video yaparak sıkıntılı oluyor çünkü. Sıkıcı oluyor yani.
Hı. Aynen yani şimdi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
O zaman
Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Yağız'a da teşekkür edelim. Burada bakıyor böyle.
Aynen. <laughs>
Boşluğa bakıyor yine.
Ben yine dondum ya.
<laughs> Ee, aynen.
Neyse.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.